İki rekat selam verirdi ve her akşam bir cüz okurdu böyle. Ama böyle tane tane böyle. Hurufatını böyle çıkara çıkara böyle. Anlamını düşünür, düşünür, tefekkür eder böylece. İki rekatta selam verir, kalkar. Her dört rekatta oturur böyle, bekler böyle. Kalkardı. Kadınlar gelince Temim-i Dari var. O da sahabenin. Temim-i Dari o da kadınlara kıldırdı. Temim-i Dari. Kim o Temim-i Dari muhteremler? Hristiyan papazı muhtemelen böyle bak böyle. Şam'da. Hristiyan papazıydı muhtemelen böyle. Çok geliri varmış o zaman papazların tabi Şam'da. Ünü varmış, çevresi varmış böylece. Duyuyor bu. Medine'de bir peygamber diye bir ortaya çıkmış, etmiş böyle böyle. Tabi Medine'ye gelen, Medine'den Şam'a gelenlerle bunun halini soruyor, araştırıyor. Ve bunun gerçekten hak peygamber, son peygamber inanıyor buna böyle. Fakat bir türlü aşamıyor nefsine muhtemelen. Yani işte gitse Medine diye böyle sıradan bir insan olacak muhtemelen böyle. Medine tabi fakirlik o zamanlar böyle. Geliri çok, şanı var, şöhreti var, saygınlığı var, hepsi var böyle. Öyle hayat yaşıyor dünyada böyle. Dünya tercih etti. O son dayanamadı muhtemelen. Hicri 9. yılda, yani son zamanlarda artık her şey bir karanlık muhtemelen. Ölümü düşündü. Allah bu hesabını sorun düşündü muhtemelen böylece. Dünyaya tepti böyle. Bütün varlığını, ününü, şöhretini hepsini tepti muhteremler. Medine'ye gelme kararı muhteremler. Gelirken de Şam'dan getirir, kandil getirir muhtemelen gelir böyle. O gelinceye kadar Medine mescidinde hurma dalı yakılırdı. Hurma dalları. Yoktu böyle Şam'dan da muhtemelen böyle. Hurma da yakılırdı böyle. Tabanı çabuk bitiyor onlara böyle. Bu birkaç tane Şam'dan getirdi. Medine'ye geldi. Peygamber de Müslüman oldu elhamdülillah. İlk olarak bu yaktı Medine mescidinde o Şam'danları. Kandil yaktı muhtemelen böyle. Hatta Peygamberimiz dua etti. Allah'ım bu da bizim mescidini aydınlattı. Sen bunun kalbini aydınlat ya Rabbi. Dua etti muhteremler. Bu Hristiyan papazıyken muhteremler İslam'a gelince öyle bir yandı ki bu niye geç kaldım diye. Daha evvel duyduğu halde, haber aldığı halde niye daha evvel gelemedim diye böyle muhterem. O Şam'daki gözle baktı. Şaşalı bir hayat, görkemli bir hayat. Medine'deki basit bir hayat, basit bir mescid, kerpiçten mescid böylece. Onun dünya gözüyle baktı muhtemelen. Ama mescide gelince baktı ki o mescid cennetten üstünmüş o. Peygamber mescidi muhtemelen böyle. Peygamberin sohbeti, akı namaz kılmaları muhtemelen böyle. Kur'an oraya nazil oluyor. Cebrail Aleyhisselam oraya geliyor. O maneviyat, ruhsal feyiz, ruhsal huzurlar muhtemelen böyle. Şöyle böyle kendi geç yandı, yandı böyle. Yandı, yandı muhtemelen böyle. Kendi kendine çıldırıyor. Niye ben geç kaldım muhteremler.
Çok böyle hep hemen ezberledi Kur'an-ı Kerim'i. Hazreti Ömer de buna verdi görev muhtemelen kadına kıldırması muhteremler. Dört tane kişi var muhteremler. Üçü sahabe, biri sahabe değil. İki rekat namazda Kur'an bir hatmettiler. İki rekat namaz kıldılar. Yani bir rekat Fatiha'dan sonra Kur'an-ı Kerim'in yarısı. İkinci rekatta Fatiha'dan Kur'an diğer okudular. Hatmettiler muhteremler. Kim bunlar muhteremler? Biri bu Temim-i Dari muhteremler. Bak, ben başlayayım. Temim-i Dari. Papaz ki muhterem böyle. Öyle Kur'an'dan zevk aldı. Kur'an doyamaz muhterem böyle. Gece namaz doyamaz böyle. İki rekat bir namaz kıldı. Bu da Kur'an-ı Kerim hatmet muhterem. Yani ne kadar kuvvetli hıfzı bakın böyle. Kuvvetli muhterem böyle. Mesela günümüzde teravih namazı kılıyor, hatimle bazı kılınıyor ama yani hocanın hızlı okuma mecbur öyle. Yani okursa arkana getiren muhtemelen böyle. Yine yanlış çıkıyor muhtemelen böyle. Arkada biri duruyor böyle. Yine yanlışını söylüyor. Bu ne yaptı? Böyle tertil ediyor böyle. Hurufat yerine çıkarıyor böyle. Böyle kelime kelime an düşünde düşüne. Hatta bazı ayet-i kerime tekrar alıyor böyle. Tekrar alıyor ayet-i kerimeleri böyle. O ayet-i kerime anlamına doyamıyor tabii böyle. O havaya giriyor böyle. O mahşer cennete kendi giriyor sanki böyle. İki yer namaz kıldı hatimle. Biri Osman bin Affan. Hazreti Osman muhtemelen böyle. O da ehli Kur'an'ı biliyorsunuz böyle. O da iki namazda Kur'an hatmetti böyle. Biri Said bin Cübeyr. O da sahabeden. Biri de İmam-ı Azam Ebu Hanife muhtemelen böyle. Hazreti İmam-ı Azam Ebu Hanife ilk olarak 15 yaşında hacca gitti babasına beraber. Küfe'den, Irak'tan yani böyle. Şey yok Küfe şehri, Batı şehir. Basra'ya yakın yani böyle. Oradan 15 yaşında babasıyla beraber, baba adı Sabit'tir. Bu adam ona beraber hacca gittiler. Fakat bak yaşı 15 ama o cevhere sahip her müşrik müşrikler böyledir, evliyalar böyledir. Kabe'ye tavaf ediyor. Derler. Merak edip Kabe'ye bakmıyor muhtemelen böyle. Ben bunun Rabbine geldim diye böyle. İşi Allah diye muhtemelen böyle. Tavaf ediyor Allah diye böyle. Her sene geldi muhtemelen. 54 defa geldi. Son 55.si 70 yaşında. Devele geldi. Devele geldi. 70 yaşında varlar. Devele geldi. Son gelişimi o sene 70 yaşında vefat ediyor. Yine utanıyor böyle. Ben bu yerlere layık değilim ama İbrahim Aleyhisselam bunu bina etmiş, İsmail Aleyhisselam böyle. Onlar bunu tavaf etmişler. Resulullah Aleyhisselam bunu tavaf etmiş. O sahabeler, onlar bunu tavaf etmişler. Bu metaf denen yerde böyle böyle bir şey. Yani ben gibi acize buraya layık değilim ama öyle. Öyle gayet alçak gönüllü böyle, gönül kırarak bu şekilde ederken Mevlam ona davet etti muhteremler. Ya Numan kulum, gir beytime. Kabe'ye gir muhterem böyle. Hemen alınca içeri girdi. Ama hiçbir yere bakmadı muhterem bir şey. Bir bakalım dedi. Ne var değil mi? Nasıl bir şey içeri böyle bakar. Bakar muhtemelen böyle. Bakmadı muhtemelen. İçeri girdi. Hemen namaz durdu böyle. Nereye döndü? Her taraf kıble içerisinde böyle. Ne döndü? İşte muhtemelen. Öyle döndü, böyle döndü. Kabe. Girer girmez hemen kapının sağ tarafında orada durmuş bu şekilde. Hem Allahu Ekber namaz durdu. Ne yaptı? İki ayağım üzerine basarsam dedi belki gafil olurum dedi rahatlıktan. Rahatlıktan böyle. Tek ayağını üzerine durdu. Tek ayağını böyle sağ ayağına bastı. Sonra onun üzerine koydu böyle. Yani tek ayağına aslında mekruh onun içtihadına göre de böyle. Ama namazda gafil olmayayım o Beytullah'ta diye ne yaptı? Sağ ayağına yere bastı. Sol ayağını onun üzerine koydu muhtemelen böyle. Koydu böyle. Elham okudu muhtemelen. Ama nasıl böyle? Kelime, kelime muhtemelen. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Alemin Rabbi, bir alemin gözü. Errahmanirrahim. Malik yemin mahşer. Mahşerde sanki titriyor böyle. Kur'an'ın yarısı okudu muhtemelen böyle. Rükû vardı. Allah Ekber rükû vardı. Uzun bir rükû muhtemelen. 50-60 sefer, 70 sefer tesbihat. Sübhan Rabbil Azim. Sübhan Rabbil Azim. Böyle. Kalktı. Semi Allahu limen hamide. Allah hamden böyle. Rabbena ve lekel hamd. Attı kendine secde yaptı böyle. Uzun uzun secdeye kalktı böyle. İkinci de kalktı. Bunu ne yaptı? Sol yana bastı. Adet olsun diye böyle. Sağ üzerine koydu. Baktı. Tek ayakta. Tek ayakta duruyor böyle böyle. Kokudu ya bir denge olsun böyle böyle. Elhamdan sonra Kur'an diğer yarısını okudu muhtemelen. Okudu muhtemelen böyle. Okudu. İşte adı cemaat bunlara bize bir örnek muhtemelen böyle. Efendim işte biz onları yapamayız. Ama o ne istiyor? Allah'tan onu bir istiyoruz ama. O da muhtemelen. Malik istiyoruz değil mi muhtemelen böyle? Aman ya Rabbi bizim mahşerde bize hesaba, ağır hesaba çekme değil mi? Bizi teslim etme bize zebanilere. Atma bizi cehenneme Allah'ım böyle. İstiyor muhtemelen böyle. Ne yapalım muhteremler? Elimizden geldiği kadar muhtemelen böyle. Gücümüzün yettiği kadar biraz kendimizi zorlayalım muhtemelen böyle. Zorlayalım muhtemelen böyle. Mesela dünya işinde, değil mi? Dünya işinde kişi mesela bir esnaf, değil mi mesela böyle? Esnaf mesela Hele bazı belirli günde gecelerde falan böyle mesela. Müşterisi muazzam geliyor böyle böyle. Yeter değil mi, değil mi? Yeter mi? Yeter, yeter böyle. Pazarcı mesela. Seyirciler değil mi böyle? Bağırın mesela. Gece araba böyle. Toplamasın kapı şey başına müşteriler kızmaz muhteremler. Daha bakar mı satsın muhtemelen böyle böyle. İşte biz ne yapalım muhtemelen? Elimizden geldiği kadar inşallah böyle. Kendimizi biraz daha zorlayalım muhtemelen böyle. Zorlayalım muhtemelen böyle. Yani yeter lafı az muhteremler. Neden az muhteremler? Eğer burada çok yaparsak muhteremler, yaparsak muhtemelen böyle. Vallahi azim muhteremler. Ölüm de kolay. Ölüm, tören, tören muhteremler. Kimler kimler geliyor anda muhteremler. Neler geliyor? Kişi onda kimleri görüyor muhteremler. Melekler geliyor, huriler geliyor, evliyalar geliyorlar, ihvanları geliyor muhteremler. Yeşillik oluyor muhteremler böyle. Bir tören oluyor muhteremler böyle. Coşku, aşk, meşk geliyor muhteremler böyle. Hele kabir. Böyle. Hatta yalvarıyor. Acilini, acilini diyor çocuklarına. Beni çabuk götürün, çabuk, çabuk götürün. Böyle. Yalvarıyor böyle. O mezara muhteremler. Cennete kabir genişliyor muhtemelen böyle. 70 arşın muhtemelen böyle. Cennetten pencere açıyor muhtemelen. Cennete bak makamlarına göre muhtemelen. Yeşillik. Berzah yeşilliği ama muhtemelen. Dünya yeşilliği değil muhtemelen böyle. Bu görmez bu gözler muhtemelen böyle. Berzah yeşilliği muhtemelen. O güllü, gülistanlık muhtemelen. Hurilere geliyor, melekler geliyor, salih amellere geliyor. Allah'ın dostları geliyorlar mezarına. Üf muhtemelen bir alem muhtemelen böyle. Onlar bir dalıyor sohbete. Bakıyorlar su üfürüyor, ne oldu? Kıyamet şey, mahşer kurulacak muhtemelen. Ya ne zaman kuruluyor mahşer kuruluyor? Kim bilir kaç bin sene muhtemelen böyle. Kaç bin yıl muhtemelen toplanmışlar. Anası, babası, ecdadı, dedesinin, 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 dedeni. 10 bin önceki dedeleri mesela böyle. Onlar biliyor mu? Böyle. Gelmiş ama ya torunum, yavrum. Böyle bir benim adım. Allah dostları topluyorlar başına. Böyle mahalle sohbet muhtemelen böyle. Yer çekim yok. Yeme içme yok. Tuvalet yok bu şeyle. Berzah halinde böylece. Bu ağızdan bilecek muhtemelen şey böyle. Sonra mahşerde hesap başına bekleme yok muhtemelen Allah dostlarına ki böyle. Arşın gölgesi var yanında. Havz-ı Kevser var, ırmak, nehir. Peygamberin özel nehir var böyle. Havz-ı Kevser muhtemelen böyle. Onun başında muhtemelen. Peygamberler, sıddıklar, şehit, evliyalar, Allah'ın salih kulları muhtemelen. Oturmuşlar burada böylece. Halk mahşerinde böyle, ayak ayak üzerinde böyle, ayağını değiştirmiyor böyle. İzdiham, ter, ter, ter muhtemelen böyle. Biri sıkmış böyle. Bu başı yukarıda <laughs> nefes alıyor muhtemelen böyle böyle. Binlerce sene muhtemelen böyle. Yani o kadar korkunç şekilde.
Onlar hiç durmuyor böyle. Hep tam dünyada yapmış. Havz-ı Kevser'in başında, Arşın gölgesinde muhteremler. Sonra Sırat Köprüsü kalıyor tek. O da bir anda geçiyor. Şimşek gibi muhteremler. Pırr diye böyle geçiyor. Hatta cennette bir soruyorlar. Ya dünyadayken bize Sırat Köprüsü var derlerdi. Ya ben görmüyorum Sırat Köprüsü'nü. Bak muhtemelen böyle. Vallahi bu olacak muhtemelen böyle. Peygamber buyuruyor muhtemelen böyle. Böyle muhtemelen böyle. Bak. Cennette soracaklar. Ya birbirlerine ya dünyada Sırat Köprüsü Sırat derlerdi. Ben onu görmedim. Sen onu geçmişsin, geçmiş böyle. Geçmişsin muhtemelen böyle. İşte muhteremler, inşallah muhteremler, Ramazan hürmetine muhteremler, Allah aşkına tevbe edelim muhteremler. Allah be. Allah dönelim muhteremler. Allah dönelim. Ona kulla muhteremler. Kulla cemiyet böyle. Ona secde edelim muhteremler böyle. İnşallah Ramazanımızı Allah mübarek eylesin muhteremler. İhsan ve hayırlı olsun inşallah böyle. Lillahi Teala Fatiha.